Evet. Ee, öncelikle iktidarın e, son siyaset arenasına baktığımız zaman Ocak ayından bu yana dünyada çok konuşulan e, önemli liderler arasında Sayın Erdoğan. Örneğin NATO kriziyle ilgili, örneğin Ukrayna-Rusya kriziyle ilgili ve Birleşmiş Milletler'le ilgili tahıl konusunda dünyada ister istemez dikkatleri üzerine çeken ve insanların kulak kabarttığı ve dinlemeye çalıştığı görülüyor.
Evet.
Hatta Batı'da şöyle yorumlanıyor. Sayın Erdoğan doğruları bulmaya başladı e, açısı da bakılıyor bazı konularda.
Hmm.
Şimdi böyle bir e, iç siyasete de etkisinin yüksek olduğunu görüyoruz. AK Parti'nin oylarında bir nebze bir hareketlilik var. Biraz oylarında artış var.
Ne kadar yaklaşık sizce bu?
E, e, bunu gelecek hafta açıklayacağız. Bir hı hı. rapor hazırlıyoruz. E, belli bir ölçüde oy, oy artışı var. Şimdi e, bu oy artışının temel sebe- sebebi ise e, vatandaşlık bilincinin giderek arttığı görülüyor. Kaba deyimle vatanseverliğin arttığı e, bir parantez içerisinde böyle ifade edilebilir. Şimdi böyle bir süreç
Milliyetçilik dediğimiz şey mi yani vatanseverlikten kastınız?
e, vatandaşlık bilincinin arttığı, yani vatandaşların kendi haklarının birileri tarafından savunulduğunu düşünüyor ya da ülkesinin.
Hmm.
E, Sayın Erdoğan geçmişte bunu siyasette de kullandı. Daha güçlü devlet olmak, daha büyük millet olmak, daha güçlü bir ekonomiye sahip olmak gibi kavramlarla bunları önümüze getirmişti. Şimdi e, ama iktidar ne yaptı? Türkiye'nin eksenini değiştirdi. Yani Batı'dan uzaklaştırdı, Avrupa Birliği'nden uzaklaştı. Amerika ile ilişkiler çok kötü bir boyuta geldi. İngiltere ile aynı şekilde, Almanya ile e, ciddi anlamda ama konuşulmayan sorunların da olduğunu görüyoruz. Türkiye e, eksenini değiştirdi. Ve Erdoğan da, Sayın Erdoğan da diyor ki biz kendi eksenimizi yapıyoruz diyor burada çıkış noktası bularak. Fakat e, Türkiye'de bu eksen kavgası devam edecektir. Ve Sayın Kılıçdaroğlu da üç başlıkta aslında konuyu ele alıyor. Birincisi Amerika. Neden Amerika? Çünkü teknoloji anlamında Amerika çok ileri bir boyutta. İngiltere neden ziyaret ediyor? İngiltere'de finans ayağının çok güçlü olduğunu hepimiz biliyoruz. Yakında da Almanya var. Şimdi Almanya...
İşte bu ziyaretleri acaba sadece Cumhurbaşkanlığı adaylığı için mi yoksa hakikaten e, başka planları da olabilir mi Sayın Kılıçdaroğlu?
E, bence ikisiyle beraber, yani başka planlar da var ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili. E, Amerika teknoloji anlamında ziyaret, İngiltere finans, Almanya ise üretim. Yani üçünün bir araya geldiği bir merkez üssü olacağını ifade ediyor aslında Türkiye'de. Ve C H P'li arkadaşlarla görüştüğümde de bunun altını çok çiziyorlar. Ee, genel merkezin altını çizdiği en başlıklardan bir tanesi bu. Amerika, İngiltere ve e, Almanya biz iktidara hazırlanıyoruz diyor. O yüzden baktığınız zaman aslında mantıksal çerçevede Türkiye'yi sonuçta büyük bir ekonomik bir sıkıntı içerisinde. Son kırk yılın en büyük ekonomik krizini yaşıyoruz. Bu kriz aslında iki bin on sekizde birlikte başladı. Yani başkanlık sistemine geçilmesiyle yasama, yargı ve yürütmedeki o sorunlarla başladı. Temel sorun aslında dış dünyaya göre Erdoğan krizi deniyor bu krizin adına. Türkiye'de ise ekonomik kriz olarak telaffuz ediliyor. O yüzden Türkiye'deki birçok konunun düzelebilmesi için hukukun, yargının ve ekonominin ancak böyle mümkün olacaktır. Cumhur İttifakı'nın, şey, Millet İttifakı'nın adayı olma ihtimali yüksek görülen Sayın Kılıçdaroğlu, parlamenter sistemle ilgili altılı masada ciddi bir hazırlık var. Anayasa değişikliğini önümüzdeki seçim sonrası yapacağını söylüyor. Yani içerideki bürokrasiyi tekrar inşa edeceğini, hukuku tekrar inşa edeceğini söylüyor. Ve güvenli bir alan oluşturmak adına da ve bu üretimi arttırabilmek için üç farklı ülkeden teknoloji, finans ve e, üretim desteğiyle birlikte Türkiye'yi yeniden e, ekonomi düzeltecek.
Yani daha çok ekonomi üzerine Sayın Kılıçdaroğlu'nun mesajları ve ziyaretleri, temiz para vurgusu var aynı zamanda. E, gençler, teknoloji, gelecek yatırımları üzerine. E, ama sizin başlangıçta söylediğiniz AK Parti'de oyların yükselmesine sebep oluyor dediğiniz şey, dış politikada atılan hamleler daha çok ülkenin tavrı ve e, dış politikadaki duruşuyla ilgili.
Evet, şimdi
Şimdi e, ikisi tabii seçmenin beklentileriyle ilgili ya da seçmende karşılığı farklı konular. Yani e, insanlar e, baktığında Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu ziyaretlerine siyaseten ne getiriyor sizce C H P? Bir katkısı var mı? Bir hareket yaratıyor mu? Bir heyecan yaratıyor mu? E, yoksa yani içeriye mi daha çok mesaj, e, gittiği ülkelere mi daha çok mesaj dediniz ya, biz geleceğiz mesajı veriyor aynı zamanda.
evet, bu mesaj videoların hazırlanma şekline de baktığınız zaman gençlere yönelik. Yani temeldeki hedef seçmen grubu gençler ve kırk yaş,
altı buçuk yeni milyon oya yönelik yani.
evet kırk yaş altı.
Seçimlerde oy kullanacak.
Pandemi süreci başlamadan önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde yaptığım sunumda yaklaşık dört yıl öncesinde iki bin yirmi üçte altı milyon dört yüz bin civarında bir genç oy kullanacağını ifade etmiştim. O dönemde e, itibaren büyük hedef noktasındadır seçmenler, genç seçmenler. Fakat bu genç seçmenler her geçen gün giderek ideolojikleşiyorlar ve belli bir kitleye oy vermeye başlıyorlar. Yani iptal kültürü olanlar kime oy vermeyeceğini biliyorlar. Ama oy verme konusunda DEVA'ya mı versem, yoksa İYİ'ye mi versem, yoksa C H P'ye mi versem desek dediği anda baktığımız zaman burada Deva Partisi olduğu açıdan da söyleyeyim. Örneğin Deva Partisi'ne gelen oyların her üç oydan birisi gençlerin olduğunu görüyoruz. E, gençler önemli bir pazar. Fakat bundan daha önemli Merkez seçmen, yine genç kuşak diyeceğimiz kırk yaş altı seçmenler. Bunlar gelecek kaygısı yaşıyor birincisi. İkincisi eğitimle ilgili kaygı duyan bir seçmen. Çocukların eğitimi için. Geçmişte Sayın Erdoğan'a oy vermiş bir seçmen. İyi bir Türkiye için, daha güçlü, daha iyi bir ekonomiye sahip bir ülke için oy vermiş. Fakat aradığını bulamamış. Şimdi bu sefer kendisinden ziyade çocuğunun geleceğini düşünen bir seçmen var. Bu seçmen geçmiş eski Türkiye hafızası olan e, ve geçmişte Erdoğan'a ve Cumhur İttifakı'na, M H P'ye de oy vermiş bir seçmen. Bunlar kararsız yaşıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu üç farklı ülkeyi ziyareti çok anlamlı. Bakın Sayın Erdoğan'ın yirmi yıldır yönettiği Türkiye'mizde baktığınız zaman İstanbul borsasında ilk yirmi firmanın totaldeki yetmiş beş milyar dolar değerinin olduğunu görüyoruz. Bu çok düşük. Ve yirmi yılda geldiğimiz durumu bize gösteriyor. Halbuki Amerika'da e, yer alan Uber merkezli şirket, e, geçmişte iktidarın da eleştirdiği, Türkiye'de hizmet vermesi bir şekilde dolaylı yoldan engellendiği o şirketin ise mali değeri borsadaki, Amerikan borsasındaki seksen beş milyar dolar civarında. Şimdi Türkiye'nin ekonomisine baktığınız zaman tekstil ağırlıklı bir ekonomiye bağlı ve bunun yanında ikinci anlamda gıda sektörü geliyor. Tekstilde çalışan insanların giderek niteliksiz sektörden, nitelikli personel olmadıklarını görüyoruz. Aslında bu finans kısmı, Amerika'daki teknoloji, Almanya'daki üretim bu seçmene yönelik bir mesaj. Ben geldiğimde hazırlıklı gelmiş olacağım. Ben sizin geleceğinizi inşa edeceğim. Ve dolaylı yoldan aslında baktığımız zaman Cumhurbaşkanı adayı olan birisi bunları yapar ve konuşur. Aslında bir anlamda
Bir yandan da adaylık tavrı
Yani o ben
adaylığını
diyorsunuz.
ben ben sözünün tamamen Cumhurbaşkanlığı adaylığına yönelik o.
ben o yönde
Benim tezimi çok doğru bulmuyorsunuz yani.
ben e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir anlamda da e, dolaylı bir Cumhurbaşkanlığını görüyor olabiliriz hı hı. bu tabloda.
Evet. Ee, Onur Bey, siz peki e, kırk yaş altı özellikle, çünkü gençlerin evet çok e, büyük bir oy potansiyeli var ama sandığa gitme refleksleri ileri yaşlara göre e, daha az e, oran olarak bildiğim kadarıyla.
Ve gitmemelerinin de e, daha çok AK Parti'ye yarayacağı konuşuluyor.
E, Evet, yani genç, gençlerin sandığa gitme refleksleri biraz daha yavaş, e, daha az oran olarak.
Yani
Doğru.
O yüzden evet altı milyondan fazla genç var ama acaba yarısı gidecek mi ya da yüzde yetmişi gidecek mi? Yani toplam e,
Yeni yasaya göre de zor bir anlamda. Yeni yasaya göre biliyorsunuz üç ay, son üç ay içerisinde ikametgahını değiştirmemiş olması gerekiyor. Yani diyelim ki sizin tayiniz çıktı, Van'a gittiniz ya da Van'dan İstanbul'a biri geldi. Son üç ay oturma zorunluluğu getirildi. Öğrencilerin de seçim sürecinin tarihi de çok önemli.
Evet.
Yani yaklaşık dört milyona yakın üniversite öğrencisi var. Bunun e, belki o tarihe denk gelirse, örneğin Haziran'a denk gelirse bu çocukların yüzde kırkı oy kullanamama ihtimali yüksek.
Mayıs'ta olursa
Memleketlerine dönmeleri gerekecek.
Tabii ki.
e, o zaman ikametgahı.
Son üç ay. Eskiden bu yoktu.
Peki.
Yeni yasayla artık bu sabitleştirildi. E, ve mecliste de bu geçti. Çok büyük bir tepki almadı. Muhalefet açısından da hmm. e, çok dile getirilmedi.
Ama e, telaffuz edilen Mayıs ayına çekilirse o biraz daha gençler adına, oy kullanmaları adına avantaj. Çünkü o, o, okul devam ederken.
Evet.
Değil mi?
Ama diyelim ki e, çocuk üniversiteyi kazandı, e, gitti. E, nasıl oy kullanacak? Ya da dönüşüne denk geldi. Haziran aylarına baktığınız zaman e, yaz
Evet.
Oy kullanmak için otobüs parası verip döner mi dönmez mi?
sözünün başı.
Yani o böyle bir mesele olacak herhalde yani, değil mi?
Örneğin İstanbul'dan Konya'ya gitti, memleketine döndü. Haziran ayında diyelim seçim oldu. Çocuk oy kullanamaz. İstanbul'daysa ikametgahı oy kullanamaz.